Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, süper final on, efsaneler on yaşında kartlarını açacağız. Şimdi hemen başlayalım. İlk kartımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Casemiro ve Torreira geldi. Koyalım şunu hemen şuraya. İkinci kartımızı açalım. Quaresma ve Girlond çıktı. Üçü açalım arkadaşlar. Bunda gene Quaresma ve Girlond. Hemen koyalım şunu. İkincide umarım başka bir kart çıkar. Açtık. Evet. Gomis Galatasaray'dan ve N'Koudou Beşiktaş'tan. Hemen koyalım. Açalım kartımızı. Hadi bakalım. Casemiro ve Torreira gene aynı şekilde. Açıyoruz. Şunu da açalım. Oo, Baresi ve Bernardo Silva çıktı. Çok güzel. Bakın. İtalyan efsane. Şunu açalım hemen. E şurada açılması çok zor oluyor. Şunu al şöyle. Açtık. Gene Gerland ve Quaresma. Üç tane Quaresma çıktı. Hemen şunu açalım. Hadi gene Torreira ve Casemiro. Şunu alalım şöyle. Gomis ve N'Koudou. Son kartımızı açıyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Gene Quaresma ve Gerland çıktı. Evet, şimdi kartlarımızı alıp gösterelim. İlk Quaresma çıktı. Şuraya şöyle koyalım. Sonra Gerland çıktı. İlk N'Koudou çıktı. Dur şunu şöyle yırttık. N'Koudou. Sonra da Gomez çıktı. Gomis. Sonra Casemiro çıktı.
Ve Torreira çıktı Başakşehir'den. Gene aynı kart Quaresma ve Gerlund. Şunları üst üste koyalım aynı kartları. Sonra Baresi, Baresi ve durun şunu şöyle yırtalım. Ve Bernardo Silva çıktı. Durun arkadaşlar şunu şöyle. Gene aynı Torreira ve Casemiro. Şunları da üst üste koyalım. Ve gene aynı kartlar N'Koudou Beşiktaş'tan, Gomis Galatasaray'dan. Ve Quaresma ve Girlund gene çıkmış. Şunu açalım şöyle. Koyalım. Milan'dan Girlund. Ve gene Quaresma. Quaresma Beşiktaş'ta oynadığı dönemler çok iyiydi. Hala da iyi. Ama efsane futbolu bıraktı. Quaresma çıktı gene. Ve Girlund çıktı. Ve Torreira çıktı Başakşehir'den gene. Ve Casemiro çıktı Manchester City'den. Şunu hemen koyalım. Evet arkadaşlar, kartları bitirdik. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız yeni gelişen bir kanal. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere ve bay bay.